Şimdi bize evdeki en değerli şeyi söylüyorsun, hiç oyalanmadan çıkıyoruz.
Babam için mi yoksa değişiyor.
Babam için.
Babam içinse
Babanın en çok huzumete uğratacak şey bu evden aldığımız.
Televizyon mesela.
televizyon da var.
Olabilir mi? Bir gezelim Emre, bir gezelim.
Bura oturma odası bura.
Biz daha önce bu eve gelmiştik.
Bir ara ne aldıydık biz buna? Klima almıştık, hatırlıyor musun Murat abi?
Burada,
Klima mı aldık?
He, klima aldık.
He, klima aldık.
burada televizyon harici değerli bir şey yok vallahi.
Televizyon var.
Burada televizyon var dedi ev sahibi. Diğer odalara bakalım.
Bir tane bir şey alabiliyoruz değil mi?
Bir tane yok, fazla yok. Hile olur o zaman.
Herkesten bir tane.
Bu odadan bir şey alabilir. Oha, bilgisayar falan var. Bilgisayarı alabiliyoruz mu o için?
Yani alabilirseniz ama o bize sıkıntı çıkartır. Çünkü babam için değil de benim için değerli o.
Ha tamam, senin malzemene dokunma. Bu dolaplar...
Şu ne? Tablet mi bu da?
Bu ne? Bu ne?
Hmm.
İçi boş onun ama.
Galaxy tablet.
İçi boş.
Ha, boş mu?
Evet.
Bakalım, bakalım.
Boş herhalde. Gerçekten boş gibi.
Bak hatırlıyorsan burada bir hamur yoğurma makinesi vardı.
Geldi.
Videonun birinde onu almıştık.
Evet. Burada bir bardak kırılmıştı bu ara.
He.